Merhaba arkadaşlar, İki Kişilik Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Ducati Hypermotard 821. Şimdi bu motorla alakalı size birkaç bir şey anlatacağım. Bir iki teknik bilgi vereceğim ama dediğim gibi teknik bilgilerin detaylarına ulaşmak istiyorsanız Google amcadan daha detaylı araştırabilirsiniz. Veya ben bu motoru anlatırken bende eksik gördüğünüz yerleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Kaan Elektronik sponsorluğunda bu videoyu çekiyoruz. Orhan 10 indirim kodu ile Kaan Elektronik internet sitesinden yedek parça, aksesuar, interkom, motosiklete dair her şeyi Kaan Elektronik internet sitesinden Orhan 10 indirim kodu ile alabilirsiniz. Detayları açıklamaya bırakıyorum. Şimdi geçelim motorumuza. Çok detaylı teknik bilgiler vermeyeceğim size. Çalıştığım kadarıyla anlatacağım size bu motoru. Arkadaşlar bu motosikleti tasarlarken agresif ve sportif bir görünüm vermek istemişler ve başarmışlar. İnanılmaz sinirli bakıyor makine. Duruşu, tasarımı çok agresif. Tasarımı biz kendimizce beğendik. İnce ve keskin hatlara sahip modern bir stil tasarlamışlar. İnanılmaz bir manevra kabiliyeti var. Dediğim gibi trafikte bununla dans edersiniz.
Çok keyifli motor. İnanılmaz keyifli motor. Trafikte bununla şov yaparsın. Yani çok kıvrak. İstediğin ara dereye gir, istediğin gibi sür. Ay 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 ay. Şuradan bir sıyrılalım.
Giremeyeceğiniz ara dere yok. Çok kıvrak makine. Aynı zamanda çok atak bir makine. Anında cevap veriyor. Motora 3 tane mod koymuşlar. Sport, Touring ve Urban. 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 <laughs> Artık ne derseniz. Şimdi farklı birkaç şekilde telaffuz ediyorlar. Ben bu motoru ilk aldığımda Touring'de kullandım. Ya diyorum ki motor çok böyle atak, çok seri. Gaza basıyorum gidiyor falan. Tekere gelmiyor.
Gel artık! Gelmiyor. <laughs> Allah Allah. Bunun normalde abi çok güçlü. Tekere gelmesi lazım ama gelmiyor.
Gelmesi lazım çünkü XSR'da birinci, ikinci vites gazla tekere geliyor. Hani bunun da gelmesi lazım çünkü ondan pek aşağı kalır bir yanı yok. Sport moda aldım. Motosiklet çıldırdı. Hayvanlaştı yani. Öyle bütün saygısını bozdu. Gaza dokunduğun anda böyle oluyor. Sonra Allah falan yaptırtıyor sana.
Sportu aldık. Hadi bakalım. Oo. Vay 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 vay. <laughs> Tekere şimdi geliyor. <laughs> Çıldıracağım. Ay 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 ay. Spor modda biraz manyakmış beyefendi. Hem beyefendi hem manyak. Abimiz de burada fotoğraf çekimi yapıyor.
Ay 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 ay, sakin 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 ol oğlum. Hadi bakayım. Gel tekere. <laughs> Gelmiyor. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Çok psikopat. İnanılmaz psikopat.
Güzel. Her şeyi yapmaya hazır. Ben buradayım diyor. Saldım kendimi sana bırakıyorum diyor. A dostlar, motosiklet çok hafif. Yani istediğiniz gibi motorla oynayabiliyorsunuz. Yani diğer motorlarda ne kadar zorlanıyorsunuz bilmiyorum ama bununla istediğiniz manevraları yapabiliyorsunuz. Bu motorla işe de gidip gelebilirsin. Gündelik hayatta işte kafeye gideyim, arkadaşlarımla bir iki tur yapayım da yapabilirsin. Böyle psikopat bir sürüş de yapar. Hadi gazlayalım falan dediğinde de gidebileceğim bir motor. Ducati'nin vazgeçilmezi yine tek maşa. 821 cc motor, su soğutmalı. 4 zamanlı bu motosiklet. 110 beygir bu makina. 86 Nm torku var. XSR'la kıyaslıyorum ve XSR'la kıyaslamaktan vazgeçtim. Arkadaşlar ön tekerde 2 adet disk mevcut. 120 mm diskler. Brembo radyal kaliperlere sahip. Motorun dolu ağırlığı 181 kilo. Depo hacmi 16 litre. Genel yapısıyla motorun özellikleri bunlar. Bu motorda kullanılan bloğun aynısı Ducati Monster 821'de de var. MT-09'la kıyaslayacak olursam 09 115 beygir, bu 110 beygir, yani 09'u alamıyor. Şimdi Sabri ile beraber bir sürüş yaptık. Sabri de sürdü bu motoru. Şimdi hoşuna giden gitmeyen yönlerini söylesin. Ben de hoşuma giden gitmeyen yönlerini söyleyeyim. Önce hoşuna gitmeyen şeyi söyle.
Çok atik yani.
<laughs> Atik olması güzel bir şey ama. <laughs> Tamam, şimdi sıkıcı kısmı geçtik. Motorla alakalı hissiyatımızı söyleyeceğiz size. Bir, motor benim altıma nasıl duruyor?
Senin altında küçük duruyor.
Ha, benim temel problemim bu. Motor <laughs> benim altımda küçük.
Boyum uzun, böyle sanki motor altında küçük durmuş gibi. Dış çekimlere bakınca anlayacağım ben ama. Ya uzun boylu olmak tabii ki birçok motosiklette problem ama takılmalı mıyız bu konuya? Yani boyumuz uzun diye motor mu sürmeyelim? Şöyle bir de şöyle poz vereyim. Güzel duruyor mu?
Sabri bindiği zaman, <laughs> baksana abi. Sabri bindiği zaman ultra. Gerçekten çok yakışıyor sana. Yani kısa boylu olmam dezavantaj falan diyorsun ama kısa boylu <laughs>
Kısa boylu değilim ben bu arada. 1.80'im de.
1.15.
<laughs> Harbiden güzel motor.
<laughs> Gerçekten çok kıvrak.
Ya küçük duruyor ama binince anlıyorsun yani.
Ha şey olmaz. Mesela trafikte bununla gittiğin zaman işte motordan böyle anlamayan arabacı abilerimiz oluyor ya, hani ya falan ne bu falan filan yapıyorsun. Yanından böyle bir geçiyorsun.
Adamın ağzı açık kalıyor. Fiyatlarla alakalı bir şey söyleyemeyeceğim çünkü bugün 10 lira olan yarın 30 lira olabiliyor. Ama bugün 10 lira olan yarın <laughs> hiçbir zaman 5 liraya düşmedi. Bizim çekilecek çilemiz var.
Gerçekten çok güzel motormuş. Çekim yaparken harbiden güzel uzuyordun ha. Ya ben de çok alışkın değilim buna. Zor yetiştim sana yani.
Ya zor yetişim değil, haber vermeden gidiyordum, ondandır muhtemelen de. Sabri ısrarla çıkmak istedi. Arkadaşlar genel olarak motordan memnun kaldım. Gidişi güzel, duruşu güzel. Ben hariç işte Sabri ve muadili insanlar da motor daha güzel durabilir. Çünkü ben bindiğim zaman motor benim altımda emanet gibi duruyor. Boyum 1.92 bu arada. Uzun boylu arkadaşlar bu motor benim altımda nasıl durur diyorsanız bu motor altınızda böyle durur. Bir de ekipman falan giydiğiniz zaman biraz daha böyle oluyorsun. Şimdi ben bunu sürüyorum. Ben XSR'dan alışmışım, böyle far falan çıkıyor, bir şeyler oluyor ya. Bunun önü bomboş geliyor bana. Garip geldi bana. Motorun sesi klasik bildiğiniz Ducati sesi. Ducati Monster'da duyduğunuz ses neyse 821'de. Bu ses o sesin aynısı. Piyasası biraz ağır bu motorun. Yani ben bu motoru çok hoşuma gitti falan, alırım ben bu motoru falan diyebilirsiniz, alabilirsiniz. Ama çabuk satabilir misiniz? Yani çok aciliyet bir durumunuz olur, hemen satabilir misiniz? Nakde çevirmeniz ne kadar zaman alır? O kısım biraz düşündürücü. Hemen satamayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu arada bu motorun <laughs> sahibi de motorunu satıyor, <laughs> haberiniz olsun. İlanlarda falan kaç para istediğini sormadım. İlanlarda vardır illaki, bakarsınız. Artçı selesi XSR'a nazaran daha güzel, daha geniş. XSR'ınki birazcık küçük kalıyor. Oturan kişi böyle ulan hani düştüm düşeceğim olabiliyor. Bunda öyle bir durum yok.
Çok ama böyle bacağınla falan rahat kavrayabiliyorsun yani. Yönetim sende.
Motoru beğendim mi? Evet beğendim. Şu ön duruşu falan böyle çok agresif ama uzun boylulara pek hitap etmiyor. Ha bunun yedek parçası var mıdır? Varsa ne kadardır? Ne kadarsa ne kadar sürede geliyor? Bunlarla alakalı bilgiye sahip değilim. Kullanıcıları var ise yorumlarda belirtebilirler. Çünkü trafikte çok görmeye alışık olduğumuz bir motosiklet değil bu. Dışarıda kolay kolay görebileceğiniz bir motosiklet değil bu. Her yere de götürebileceğiniz bir motor değil. Yani şöyle tamir için her yere gider mi bu motor? Götürür müsünüz? Bilmiyorum. Dediğim gibi tatlı motor, hoşuma gitti. Hemen satmam ben ya diyorsan al. Güzel. Ben beğendim. Dostlar biz bu motoru inceledik. Bildiğimiz kadarıyla anlattık. Sürçülisan eylediysek affola. Eksik verdiğimiz bilgiler var ise bu motorun kullanıcısı iseniz eksik gördüğünüz yönleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Motorla alakalı fikirlerinizi ben de merak ediyorum. Siz bu motor hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Açıklamayı okumayı unutmayınız. İki kişilik motovlog'dan herkese selamlar.
Arkadaşlar uzmanı olduğum bir konu. Ben Sabri Oğuz. Arkadaşlar uzmanı olduğum bir konu. Harbiden çok güzel motormuş. Özellikle neydi bunun adı?
Hadi konuşsana uzman. Tek maşa.
Tek maşa olması çok güzel.
<laughs> Maşallah maşallah hocam. <laughs>
Bir daha olmasın. Öyle. Başka? Bu kadar.
Tamam sen incelemen bittiyse çekil ben başlayayım kardeşim.
Daha incelemeye başlamadım.
<laughs> İncelemek istemez misin? <laughs>
Elleyebilir miyim?
Hadi inceleme videosunu sen çek. Bu kadar.
Görüşürüz haftaya tekrar.
<laughs> Şimdi gerçek videoya geçelim.
<laughs>
Bunun modu niye değişmiyor ya?